Evde bebek varmış gibi yürü. Bebek varmış gibi, bebekmiş gibi değil. Bebek varmış gibi. Bebek uyanmasın. Çok sessiz yürüyün. Evet, harikasınız. Hadi şimdi koş yerine. Geliyor tekrardan. Elinde su dolu bardak varmış gibi yürü. Dökmeyin bardağı. Yerler ıslanmasın. Evet. Şimdi gerisi geliyor. Bir ayağına iğne batmış gibi yürü. Zıpla. Hadi şimdi geriye. Harikasınız. Şimdi de penguenmiş gibi yürüyün. Nasıl yürüyorlardı? Paytak paytak. Hadi bakalım penguenler, yürüyün bakayım. Paytak paytak yürüyün bakalım. Harikasınız. Şimdi de o kadar sıcak kum var ki yerde. Sıcak kumda yürürmüş gibi. Yandı mı ayaklar? Şimdi de havaya uçacakmış gibi yürü. <laughs> Harikasınız. Şimdi de yürümeye yeni başlamış bebek gibi. <laughs> Harikasınız. İpte cambaz gibi. Cambazlar, göreyim sizi.
Ben geldim.
Geldiniz mi? Vardınız mı varış noktasına? O zaman geriye. Varanlar geriye. Derede taşlarda zıplıyormuş gibi. Hadi bakalım. Ve son olarak bakıyorum herkes yerinde mi? Ve son olarak okula gidiyormuş gibi. <laughs> Sizi yerim.